Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner oyununun on birinci bölümünü oynuyoruz. En son arkadaşlar iki bin yüz yetmiş üç yapmıştık. Dükkana girelim. Gelir gelmez reklam. Nadir. Evet arkadaşlar, dükkanda en son e, üç bin altı yüz yapacaktık parayı arkadaşlar. Şu döner bıçağını alacaktık.
Döneri kesmek için bir elektrikli
O zaman e, üç bin altı yüz yapalım.
Dedi ki abi her şeyimiz, her şeyimiz robotik. Bunu da alalım da robotik olsun.
En son çalışanımızı göndeririz belki. Zamanımız yeterse.
Bunu ben çıkarıyorum ben. Ya bu osurmak ne ki?
<laughs>
Bir insan osuruyor gibi.
Nar ekşisinin osurma sesidir.
Abi sen adam geldi ne osurma sesini çıkar. Abi beyefendi al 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 al. Beyefendi değil. Dede dede. Kimin dedesi bu abi? Önüme gelenini veriyorum abi. Önüme ne çıkarsa veriyorum. Ben.
Ay. Yanlış yaptım, dur.
Önüme ne gelirse verin. Önüme bu çıktı, bunu verdim.
Emrinizdeyim.
Oğlum bu yavaş olun ya. Bak bu kadar hızlı gelirken size şey yok. Um, döner yok. He.
Bak hıza bak nasıl kaçıyor.
Hmm, hızlandı ha adam.
Hmm.
İlla para vermemek için böyle mi yapılır?
Yani.
Bir, oğlum biz burada boş yere mi kaldık? Biz burada bebek bir çalışmalı mıyız? Biz burada boştan mı bekliyoruz? Biz burada bekçi miyiz? Abi, abi, abi.
Hey, kadın gitti lan.
Aa gitti.
Abi sen bakmıyor musun müşterilere?
Abi ben ne veriyorum söyleyeyim mi? Adamların yemeklerini verin. Sen döner vermelisin. Döner, döneri sen yapacaksın.
Ne istersen.
Elimizi biraz hızlı tutalım, üç bin altı yüz yapacağız çünkü daha.
Önüme gelenini verin mi abi?
Ver önüne gelene ver. Kim istiyor döner ver. Ver abim ver. Daha zamanımız var zaten bol bol.
Para falan fazla ha. Oo, az kalmış gibi. Ama döner istemiyorum. Ha, hemen ağzına akar ya bak. Bu da hemen böyle yapar. Ben burada ilgilenirken sen de benim, sen de benim tarafımda iki dakika ilgilenirsin. Abi. Ya kalk lan. Abi al.
Hemen geliyorum.
Abi.
Şarjımız bitiyor.
Arkadaşlar.
Bir saniye. Alperen çık.
Abi size.
Şarj, şarjda oynayacağız mecbur. Tamamdır. Devam et. Alperen sen şuraya geç. Şarjda oynayacağız mecburen. Devam ki. Bu arada aniden şarjımız bitebilir. Kusura bakmayın o yüzden.
Para çok oldu.
Ayakta oynuyoruz yemin ederim masanın üstünde.
Abi. Ne?
Masanın üstünde oynuyoruz.
Bir de çok var. Oğlum.
Bu döner oyununu çok sevdim ben arkadaşlar. Siz sevdiniz mi? Ben çok sevdim doğrusu.
Döner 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 yolla
Abo dikkatli olmalıyız. Bir tane döner yandı.
Bak kara yapmazsın herhalde. Oh. Hırkı. Hırkır diyeyim ya ben de. Hırsız değil hırsız.
Saniyelerimiz az kaldı Alperen.
Saniyeler mi kaldı? Çabuk kola dol dol dol. Abi köfte. Köfte köfte değil. Abi ona abi ona değil sıkma sıkma. Abi.
Paraları topla sen.
Abi bir tane daha. Ya yapardık.
Ya ne olacak Alperen, süre azalmış zaten. Neyse arkadaşlar iki bin yedi yüz otuz bir yaptık. iki yüz yetmiş dokuz da alalım. Reklam izleyerek. Evet arkadaşlar iki yüz yetmiş dokuz liramızı da aldık.
Kaç lira oldu?
üç bin on. Son altı üstte. Yani e, dört, e, beş yüz T L civarı.
Var gibi.
Devam ki.
Arkadaşlar beş yüz T L yaptık. Ama konuşmak için daha çıkartma abi.
Ben mi çıkartıyorum Alperen? Zorundayım ya mecbur. <laughs> Döner kessen.
O yakışıklı abim.
Meyve suyu al bakayım.
Abi bunun kalkıntı değil mi arkadan görünür diye?
Gibi. Yo değil.
Bak arkadaşlar.
Arkasındaki duvar kırık olduğu için öyle görünüyor.
He ben kalkın zannettim ya. Ya. Oğlum biliyor ki yine dokunayım. Oğlum bir, ben, bir benim meyve suyumu istekini kakakam ya. Kendi ellerimle yaptım. Hiç böyle satın aldık demeyin.
Bu da hepsi bizim ellerimizle yapılıyor değil mi?
Aynen.
Böyle diyorlar aslında. Oğlum bunlar
Bağırmadan konuş biraz Alperen. Çünkü gece saat üç elli bir.
teknik kartları kalkar oyun oynar.
Aynen, gece saatlerinde video çekeriz, oyun oynarız sizin için.
Gece kartları video çekilir ya.
Yok çekilir.
Ama ama sizin için yapıyoruz. Yoksa biz çekmedik.
Yok. Canım sıkılıyor zaten benim. Video çekekleri.
Oğlum abi adam deliye döndü. Al abi. Aa,
Adam dişlerini çıkardı.
kaç tane dişi var senin yüz elli tane mi?
yüz elli. <laughs>
Oh, hepsi de dişleri tertemizmiş. Oh, keyfi yerinde adamın. Değil mi abi?
Hadi hadi daha var.
Oğlum sen
İki dakika içinde yapmamız lazım haydi.
beş kere yaptık bile.
Yapamadık.
Abi sen döneri vermedin, adam gitti. Abi dur. Döner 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 döner. Mis gibi dönerler. Al. Al. Al bir tane.
Adam dişlerini çıkardı. Sinirlendi. Bundan sonra bir bas boss almamız lazım ama değil mi?
Hı hı. Bak bak. Bir döner. Aferin abi. Hiç haksızlık yapmıyorsun.
<laughs> Dombili geldi.
Ama abi dombiller gerçekten çok güçlü, doğru değil mi? Aha domuz geldi.
Domuz geldi. Domuzu çabuk gönderelim yoksa her yeri kokutur şimdi bu.
Şimdi bak nasıl kokutacağım.
Bu.
Bak nasıl kokuttu. Etrafı kokuttu abi. Abi şunu çabuk gönder, bu osurmasın gene. Bak gene osuracak. Abi bu osuruyor, gönder.
Çabuk gönder şunu.
Osurmasın. Abi önüme gelenimi verdim. Şu ikisine versen yeter. Abi kim osuruyor daha? Hangi adam osuruyor? Aa, sümüklü böcek geldi. Abi bak.
Sümüğünü temizlemiş gelmiş bu sefer bana bağırmasınlar diye.
Abi saniyeler kaldı.
Wow.
Bak.
Hızlı hızlı bir sonraki turu oynayamayız çünkü.
Aa, sen bir sürü döner işin var. Buna. Tamam aldık abi, aldık aldık.
Alamadık. beş yüz lazım. Çabuk. O altı yüz olmalı pardon. Yapamadık Alperen diyeyim.
Yapacağım. Bu işi bitireceğim. Bir gel ver abi. Kalın.
Yapamadık.
Bir tane de el, el, el.
Yapamadık. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? üç bin beş yüz on sekiz yaptık. Aa, yaptık yaptık tamam. Şuradan iki yüz elli dört alalım. Evet arkadaşlar iki yüz elli dört lira aldık.
Arkadaşlar bir daha videoyu dondurmayacağız.
Oley aldık.
Ama onun haricinde ne, neler alabiliyoruz arkadaşlar?
Aynen.
Her şeyi alabiliyor muyuz?
Arkadaşlar bu sefer donduramayacağım maalesef. Çünkü dondurduğumda reklam e, şey gidiyor biliyorsunuz ki.
Kek ve
Mobizen. Sesimizi sesimiz kesin arkada kaldı.
Mobizen, mobil.
O yüzden kusura bakmayın.
Abi kabah olduktan şey olacak mı? Her şey olabiliyor oğlum.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Aldık.
Aha para da bu kadar kal.
Neyse arkadaşlar bu elektrikli döneri on ikinci bölümde kullanmak zorundayız. Çünkü zaman yetmeyecek. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere.
Abi bir yarım oynayalım, bir yarım.
Hayır. Bir tur oynarız arkadaşlar. Biz videoyu başlatmadan bir tur oynarız. Videoyu başlatmadan biz bir tur oynayacağız. Onu belirteyim. Hadi on ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.